Artık birleşeceğiz. Kopukluk yok.
Şu an Uhud'a çıkıyoruz. Evet.
Evet, devam edin arkadaşlar, devam edin.
Allah Allah. Şu an Uhud'a tırmanıyoruz.
Bu taraftan daha kolay çıkabilirsiniz. Böyle gelin.
Peygamber Efendimizin
Devam edin.
yerleştirildiği Uhud Dağı. Uhud Dağı, Uhud Dağı. Vay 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 vay.
Çekiniriz ya.
Bir de şöyle.
50 tane şehit yazılmış tepe. Evet. Şu anda üzerinde bulunduğumuz tepe Okçular Tepesi. Uhud Savaşı'nın cereyan ettiği bölgedeyiz.
Evet.
Evet, şu an Okçular Tepesi'ndeyiz. Uhud'dayız yani. Savaşın cereyan ettiği yerdeyiz şu an.
Evet, Medine'nin tozu toprağı şifadır. Bunu unutmayın. Oturun toprağa, problem değil.
Evet. Allah herkese nasip etsin. Buradaki şehitlere de gani gani rahmet eylesin.
Toprağa bulaşsın bizlere.
Evet, oturuyoruz şu an. Evet, Fatih'ciğim gidiyor. Çekiyorum. Ya Rabbi herkese nasip eyle.
Şimdi burası Okçular Tepesi dedik. Aşağısı savaş alanı. Karşıda bakın. Kayayı görüyorsunuz. Şuradan benim tam göz işaretime baktığınız yer, elle işaret etmeyeyim de.
Evet, karşı tam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin
Çünkü istemiyorlar orayı insanların ziyaretini ama insanlar ziyaret.
dişinin tedavi ettiği yer.
Şu iki tane kaya yarığı var. Tam karşıda, vadinin kenarında millet var.
Ta karşıda, onun kenarında. Evet.
Vadiye bakın siz. Vadiyi gördünüz mü?
Evet. Çok muazzam bir yerdir orası.
O vadinin tam bak alt dibinde yarık bir kaya var.
Şu anda millet oraya tırmanıyor. Orası Peygamber Efendimizin dişinin kırılıp da kendisinin istirahat ettiği yer. Ben her sene geldiğimde gece yarısı orayı ziyaret ederim. Halen mis gibi, miski amber kokuyor içeri. Sebep Aleyhisselatü Vesselam Peygamber Efendimiz sadece şöyle başını yaslayarak böyle 5-10 dakika orada dinlendiği için kayanın komplesi miski amber kokuyor. İsteyen genç arkadaşlarımız İkindiden sonra üçer beşer, fazla değil ama 3-5 kişi sırayla oraya gidip orayı ziyaret edebilirler.
İkinden sonra.
Peygamberin kokusunu orada alabilirler.
Zaten bir kişi zor geçiyor ancak.
Evet, buyurun hocam.
Şimdi oturabilen otursun. Yasin-i Şerif yolda okudum. Son sayfası kaldı, onu da okuyalım. Bakın burada Eminler Turizm yani Mustafa Babaoğlu gel kitap vermişler bize. Bu kitaplarda Şuhadai Uhud, Uhud şehitleri. Bunların ismini sonuna doğru kaçıncı sayfa oluyor? 213. sayfada. Şuhadai Uhud. Onların da ismini okumak burada 70 tane sahabi şehit olan isimlerini okursak bence biraz uzun olur. Siz kendiniz böyle hem açın ama olmaz, açtınız olmaz. Konuşmayı dinlemek lazım. İsterseniz onu da okuruz yani. Ferdi olarak okuyunuz sonradan. Şimdi